एक मैडम yeah, yeah, yeah.

Polis, artık ölecekse toplu toplu sen ne yaptın polisler? Ah olsun. Ne sen bu muayene? Muayene. Canlık var mı? Kupalar. Ama hiç rolüm olmadı. Tabii şöyle bir alacağım. Solsun, deniyip deneyip olur. Ama istedim. Teşekkür ederim. Otelimde bu sana salam demek. Ama çok çok güzel bir durumda bu. Ona kavuşturamadım. Teşekkür ederim. Başın sağ olsun.

আমি আমার এলাকাতে বগুড়াতে আহ একটা জায়গা বানিয়েছিলাম রোড এর একটা জায়গা ছিল আমি ডাক্তার